Deplasmandan berabere kaldığımız için üzgünüm. Bu tabii ki zor bir deplasman. Bunun farkındayız ama iç saha dış sahada oyun gücümüzle rakibe karşı sağlayacağımız o performans bizi galibiyete getireceğini biliyorduk ama istediğimiz gibi gelişmedi tabii ki. Maçın ilk yarısında ki oyundan çok memnun değilim. Savunmada belki rakibe pozisyon vermedik ancak biraz daha hücumda etkili olmamız gerekiyordu. Rakibin tabii şunu söylemek istiyorum. Birçok eksik oyuncumuz var. Buna rağmen oyun sistemimizin gücünden dolayı belki bilemem. Rakip de savunmayı ön planda tutarak oynamaya çalıştığı bir oyun oynadı. Onlar da ne kadar bize saygı duydukları anlamına geliyor. Bizim ikinci yarıdaki oyunumuz, kazanmak için yaptığımız hem hamleler hem oyun içerisindeki tempomuzu arttırmak daha çok pozisyona girmemizi sağladı. Ama değerlendiremedik. Belki o pozisyonlardan birini değerlendirseydik olay daha farklı olabilirdi. İki takım da centilmence mücadele etti. Hakemimiz tabii ki bu centilmen mücadelede bence kolay maç yönetti. Ama şunu söylemek istiyorum. Maçın durduğu bölüm, özellikle sürenin durdurulması, nasıl ki Dünya Kupası'nda maçın durduğu bütün dakikalar maç sonu ekleniyor. Böyle olması gerekir diye düşünüyorum. Yani berabere bitti belki ama kaybetmedik belki ama kazanmamız gereken bir maç diye söyleyebilirim. Bodrumspor'un da centilmence mücadele etmesinden dolayı tebrik ederim onları. Onlara da buradan sonraki haftalarda başarılar dilerim. Biz tabii ki o kazanma ritmini tutturmamız gerekiyor. Bunu oyunla beraber oyun gücümüzü daha da arttırmamız gerekiyor. Daha çok çalışmalıyız. Telafi edeceğimiz belki son maç kaldı. İlk yarı ile ilgili. Kendi sahamızda kazanarak ilk yarıyı bitirmek istiyoruz. İkinci yarı tabii ki planlarımız daha da farklı olacak.